hop bu mashinamiz cobalt mashinamiz bu qozak'istonlik bratni mashina ho'p bu mashina biza o'tgan yil qishda e, işte, kruss kontrol qo'yib beradik ho'p bu mashina полный apparatura yanglangan chiqhop yangilik e, ishladik bu mashinamiza рат e, puldan qazmayman qimmat bo'lsa ham qo'yib ber dedilar bagaj ochadigan knopkani bosib tursanglar Asdi konup gidiyordu, işte asdi konup gidiyordu. Başkursanla bagaj açıradı, gördün onlardı. Bagaj açıradı. Kim buna bagajına e, şu bagaj açışkımızdan kopyalar gelmiş. Şunlar size kamyosaydı, ne şunlar size? Ne var garanla? A kuralatın daha cü bize ne alkol alıyoruz, doğru sayı tamam. Bak ama çok gel, bu, kıyasır, geldi bunu üstten ofke altı koltuğa geldiler. svarki apparatni simlari simlar o'tganida ham topolmaysizlari needan o'tganini xullas аккуратный ish bo'lgan mashina o'ziniki o'zi shu narsani любительlari chiroyli qilib ishlab qo'yibdilar bu narsa xudo xohlasa sam обшивка ishai обsшивка ishgandan keyin xudo xohlasa orqa taraf полный chiroyli bo'lib turadi bagaj obshивка ham qo'shilib turadi xudo xohlasa sekund bas tursanla. Bu bagaj açıladı. Kime şimdi hizmetle gerek yoksa bir mal gelirse blokumuz bu. Nar içi de Brüzeli'ne mi soma Bagaj açtı. Ee, pamuk işi verirdi. basit tursanla bagaj açıladı. Yine 2 merte basadı. Bu yani bagaj yapılmayan kamiydi. Yapılardı kulağa kalırsa bir yapı kanına